FNAF, namı diğer Five Nights at Freddy's. Bu oyunu bilen bilir. Zaten bilmeyeniniz de yoktur yani. Şimdi bu videoda FNAF'ın hikayesini değil, bu sefer FNAF Into the Pit'in hikayesine geçeceğiz. Yani fazla FNAF'ın hikayesini bilenler bu videoyu pek anlayabilir. O yüzden şöyle de bir şey yapacağım. Eğer bu video beğenilirse, yani 25 like eğer geçerse FNAF'ın hikayesiyle ve gerçekten kapsamlı hikayeyle geleceğim. O zaman yavaştan videomuza geçelim. İlk olarak oyunun bir FNAF kitabından esinlenerek yapıldığını biliyoruz. Zaten oyunun ismi de kitabıyla aynı. Her neyse, bu oyunu Oswald adında bir çocuk olarak oynuyoruz. Babamız bizi her gün pizza yemeye Jeff's Pizza'sına götürüyor. Ve biz de bu duruma karşı sinirlenip mekandaki eski bir top havuzuna saklanmaya karar veriyoruz. Bir şeyler ters gidiyor ve bir anda kendimizi Freddy's Pizzeria'sı yanında buluyoruz. İlk başta bir şey anlamasak da etrafı incelemeye başlıyoruz. Ve iki çocukla karşılaşıyoruz. Ve isimleri Mike ve Chip. Ve etrafı gezerken oyunun başındaki animatronikleri pizza salonunda görünce "Aa, bunlar benim çizdiklerime benziyor" diyoruz. Gene etrafı gezerken bir takvimi buluyoruz ve üzerinde Haziran 1985 yazıyor. Oyunun ilerleyen kısımlarında Springbonnie'den kaçmak için top havuzuna geri giriyoruz. Ve tam o sırada babamız bizi karşılıyor. Bu sahneden sonra Springbonnie babamızın kontrolünü alıyor. Bu sahne bir yerden tanıdık geldi mi? Eğer gelmediyse şimdi açıklıyorum. Eleanor dediğimiz kitaplarda geçen bir animatronik. Bir animatronik var. Bu sahnede Springbonnie babamızın kontrolünü alıyor demiştim, hatırlarsınız. Eleanor'un mantığı ise başka birinin görünümüne erişim sağlayıp o bedenine gizlemesi. Yani Into the Pit'teki Springbonnie Eleanor'a eşit. Yani bu da demek oluyor ki kitabın evrenleriyle oyun evrenleri paralel gidiyor. Bunları öğrendiğimize göre artık Top Havuzu bölümüne geçebiliriz.
Sizce de gerçekten bir top havuzuna girip zamanda yer değiştirmemiz biraz garip gelmiyor mu? Ve tam MCI gerçekleşirken, peki MCI nedir diye sorarsanız, MCI yani Türkçesiyle KÇO yani kayıp çocuklar olayı gerçekleşirken bizim orada olmamız bence bir tesadüf değil. Bence Oswald top havuzuna girdiği zaman bir döngüyü en başından izlememiz yardımcı oldu. Ve evet, bence bir döngü. Çünkü MCI yaşanırken orada olmamız bence saçma. Ve biz top havuzuna girerek bu döngüyü bozmuş olduk. Şimdi biz bir döngüyü mü bozduk yoksa zaten var olan döngüyü mü Oswald tarafından izledik? Onu şu anlık bilmiyoruz. Bir de şöyle bir olay var. Bildiğiniz gibi William Afton Springtrap'in içindeydi ve daha önceden de Spring Bonnie olduğu için çoğu fan Into the Pit oyunundaki Spring Bonnie William Afton sandı. Fakat bu olay böyle değil. Hemen nedenine geçmek isterim. Arkadaşlar, eğer Into the Pit oyunundaki Spring Bonnie'nin içinde gerçekten William Afton olsaydı saçma nefes sesleri değil normal Afton konuşurdu. Ki FNAF'ın tüm oyunlarında William kendi sesiyle konuşuyor.